E, kamp genelinde baktığımız zaman bizim için güzel bir kamp geçti. Her ne kadar üç tane maç oynasak da e, sık aralıklarla çok yüzde yüz hazır olmasak da e, çok büyük bir sakatlıklar vermeden e, biz orta ve uzun vadeli kendi planlarımızı antrenmanlardaki oyunculara yaptığımız yüklemelerle devam ettik. Bazı maçlardan önce biraz e, bunu kısıtlayarak maçlarda da çok fazla rakipler karşısında ezilmeden kendi oyun felsefemizi rakibe hissettirerek futbolumuzu oynamaya çalıştık. Bunları zaman zaman bazı maçlarda yaptık, bazı maçlarda yapamadık. Ee, onun için bugün de e, ikinci yarı özellikle yapmak istediklerimizi, oyun felsefemizi e, rakibe hissettirdik. Gol bulduk, maçı kazandık. Sonuçta e, buraya gelmek güzeldi. E, bu hava şartlarında yaptığımız kamp dönemi bizim için gayet verimli geçti. Bundan sonra İstanbul'da da bu kampın devamında lige ve yirmi altısındaki Avrupa ön eleme maçımıza ve lige en iyi şekilde e, hazırlanabileceğimizi düşünüyorum. Bazı oyuncularımızın da takıma dönmesi, Ferdi'nin sakatlığı, Djiku'nun e, geç gelmesine rağmen hazır olması, bunlar da bizim için tabii ki e, Dzeko'nun bugün güzel bir gol atması e, olumluydu. Takım geneline baktığımız zaman e, bugün güzel sinyaller verdi. İnşallah bunu e, kendi oyun felsefemizle birlikte daha fazla geliştirerek lige en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz.
Hi everyone, uh, we've, we've finished the training camp and we will go back to Istanbul. In general, I think it was a good training camp for us. We played three matches in a very short period, and uh, even though we were not hundred percent ready, it's good that we didn't have any injuries during this training camp. Uh, we trained hard during this training camp, and in some match, in, in the friendly matches that we played here, we tried to respond to opponents physically, and also we tried to uh, implement our game philosophy. In some matches we could do that, and in some in other matches we couldn't do that. Uh, today as well, I, in the second half especially, I think we implemented our philosophy very well. We scored the goal and we won the match. I think it was a good training camp for us. It was very efficient for us. Now we will go back to Istanbul and uh, keep on preparing for the league and for the qualification game that we are going to play on twenty-sixth. And also it was good for us that Ferdi came back from the injury and Djiku came a little bit late, but he is ready. And also Dzeko scoring his first goal was positive for us. These are, we showed some good signals on the pitch, and we want to continue improving day by day.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul, A Spor. Hocam tebrikler. Bugün özellikle çift forvete döndükten sonra oyunu tamamen rakip sahayı yıktınız ve birçok pozisyon e, buldunuz. Sezon içinde bu esnekliği sanırım sık sık göreceğiz. Memnun kaldınız mı hocam bu durumda?
E şimdi biz e, antrenörler Çözüm üretmek için antrenörlük yapıyoruz. Yani rakibe üstünlük sağlayabilmemiz için taktik ne demek? Rakibe üstünlük sağlamak. Ee, ikinci yarı özellikle rakibin sadece maç boyunca bekleyerek kazandığı topla hızlı hücum veyahut da sıkıştıklarında uzun top santraforlar üzerinden pozisyon bulmaya çalıştılar. Biz de önde bir tane daha Dzeko'yu çok fazla markaj altına aldıkları için rahat edemiyordu. Onun rahatlayabilmesi için etrafını bir tane daha size'li, top tutan e, bir oyuncu. Kanat, kanatlardan bir tanesine topla dribling yapan, iyi orta yapan, taşıyan Emre Mor'u alarak orta sahada bir tane genç oyuncu koyup iki tane Arao ile e, altı numara dirençli baskı yapan oyuncuları koyarak rakibe baskı kurduk. Sonuçta gol geldi. Birkaç tane daha gol olabilirdi. Söylediğim gibi bu bizim bir sistemimiz var. Bu sisteme bağlı olarak yolumuza devam edeceğiz. Ama tabii ki şartlar, oyunun gidişatı, skorlar, maçların durumuna, pozisyonumuza göre çift forvet, üç forvetle de oynayacağız yani.
So the question was like this: when you switch the system with a system with two strikers, you dominated the game and you started creating a lot of chances. Uh, are you satisfied with the performance when you switch the system, and will you be uh, that flexible during the season as well? We coaches, we have to find solutions. That's why we have uh, our tactics to be superior to the opponent team. And uh, the opponent wanted to recover the ball and count, uh, try, they tried to do counter-attacks. And also they played some long balls and they tried to win the second balls to attack. And Dzeko was not very comfortable because they were doing man-to-man marking to him. So we wanted a physical player next to him who could support him. And also we wanted to put a winger who could dribble and cross the ball. And we put two midfielders, Arao and the young midfielder. We wanted to be strong in that part as well. And uh, that's how we created some chances. We have a system, but of course, uh, during the season, depending on the game, depending on the result, and depending on the situation, we might play with two, even three strikers.
Ünal Bey.
Hocam, e, Becao transferinin bittiği haberleri e, geliyor. Onun dışında Livakovic'te de sona yaklaşıldığı söyleniyor. Birkaç takviye olacak demiştiniz. Hem bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz hem de döndükten sonra yönetime e, kadroda olmasını düşünmediğiniz oyuncularla ilgili bir rapor sunacağınızı söylemiştiniz. Bu rapor da hazır mıdır?
Şimdi bizde Livakovic durumu da belirsizliğini korumakta. Becao'nun transferi bitti, gerçekleşti. Döndüğümde zaten e, bu akşam e, İstanbul'da e, tesislerde kalacağız. Arkadaşlarımla beraber. Kafamızda bazı şeyler var. Bunları raporlayıp yönetime e, sunacağım.
So the question is, Coach, there are some rumors saying that Becao's transfer uh, have been con concluded, and also uh, Livakovic is about to finish as well. It will be uh, concluded soon. Uh, what would you like to say about that? Because in the previ previous press conference you had said that there was going to be some players to come, and uh, also you were going to prepare a report to the board about the players to leave the club. And the response was, Livakovic's situation is still uncertain, but Becao is concluded. Tonight we will go back to Istanbul, and me and my staff, we will stay in the training ground, and we have our opinion. We will prepare a report to the board about it.
Doruk Bey.
Doruk Tecrübe T R T Spor. Hocam tebrikler maç için ve kamp için de geçmiş olsun diyelim. İstanbul'a dönüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Ee, Jayden Oosterwolde için soru soracağım size. üç maçta da süre aldı Jayden Oosterwolde. Geçen sezon çok fazla süre bulamamıştı. Ama iyi bir kamp geçirdiği çokça konuşuluyor. E, haberlerde de yer buluyor. Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Çünkü sol bek pozisyonunda da Luan Peres de oynayabilir. Ferdi Kadıoğlu da sezon içinde orada oynayabilir. E, sol bek temelli bir soru sormuş olayım size.
Şimdi Jayden sol bekte e, fiziksel özellikleri gerçekten e, fena bir oyuncu değil. E, Luan Peres de e, sol bek oynayabiliyor ama sol stoper de oynayabiliyor. Bugün özellikle Perez'i görmek için sol stoperde de denedim. Ama bizim oyunumuzda geriden oyunu hızlandırmak, oyunu kurmak, baskı altından çıkabilmek, kilidi açmak biraz daha yaratıcılığa dayalı. Burada Ferdi sol bekte ve sağ bekte de e, şu an Perez'den de şeyin e, Jayden'ın da bir, birkaç adım önünde. Tabii ki bunlar hepsi bizim oyuncularımız sezon içerisinde maça göre, rakibe göre herkesi değerlendirebiliriz. Bu açıdan bizim için önemli yani.
So Coach, congratulations for the victory. The training camp is over. I would like to ask you a question about Jayden Oosterwolde. He played in all the three matches, and uh, last season he couldn't play a lot. Uh, and it's being talked that he had a very uh, good performance during the trainings in the, during this training camp. But you also have Luan Peres and Ferdi in that position as the left fullback. So what would you like to say about this position? Jayden uh, is physically he's not bad. Uh, also we have Luan Peres, he can play as a left fullback as well, but at the same time he can play as a left defender. Today we wanted to see him in defender position. Uh, in our defensive line, we want to increase the rhythm of the ball. We want to break the pressure, and for being able to do that, we have to have creativity. And when we look at the players, we have Ferdi can play both on left and right, and we can say that at this moment at, uh, he is better than uh, Perez and Jayden as well. But all of them are our players, so depending on the match, all of them can play.
Son soru.
Merhaba hocam, Murat Kaya, Anadolu Ajansı'ndan. Ben direkt sorayım. Bu sene on numarayı dolduracak futbolcu var mı kafanızda? Bir transfer mi gelecek? Sormuş olayım hocam size.
Transfer olabilir. Ee, daha transfer <laughs> zamanı devam ettiğine göre, transfer dönemi de kapanmadığına göre olabilir. Ama şu an bizim orada da oyuncularımız var. Ha, dediğim gibi e, yönetimimizde, başkanımızla sürekli diyalog halindeyiz. Duruma göre, kendi pozisyonumuza göre, kendi sistemimize göre e, her şeyi değerlendiriyoruz. Bu olabilir de. Onun için e, zaman içerisinde e, yaşayarak hep beraber göreceğiz. Çünkü biz sadece on numara olarak değil, biz iki sekiz olarak e, oyun planımız var. Zaman içerisinde, oyun içerisinde bir tanesi on numaraya evrilebilir. Biri sekiz, biri altı gibi veya iki altı, bir sekiz, bir on gibi de e, biz oyun içerisindeki sistemimizi bu şekilde belirliyoruz. Hücumsal anlamda, savunma anlamında da e, kendi planlarımızı rakibe göre böyle planlıyoruz.
So, Coach, I would like to ask you a question about the number ten position. Uh, who is going to play in that position? Is someone from the squad, or are you thinking of signing a new player for this position? We might sign a player because transfer window is still open, it's not closed, so we might sign a player for that position, but we have other players in that position as well in our squad. We are in constant dialogue with the president and the board, so according to our system, we might sign a player. We will see what will happen. But not only in number ten, because uh, we want to play with two number eights, but depending on the match, sometimes we can play with one number six, one number eight, and one number ten, or we might play with two number eights as well. So uh, depending on the system we are going to play, we will decide our system.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Herkese iyi günler, teşekkür ederim. Sağ olun.